Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu arada bizim fiyatları ne oldu? Paramız ne oldu? 2 milyon 200. Bu bizim için para değil bu arada. Ben bunu inşallah sene sonunda en az 10 milyona 15 milyon çıkarmayı düşünüyorum. Galibiyet vesaire şunda bununla. Ya Guardiola niye gittin sen ya? Sen bize lazımdın ya. Her neyse. Aynı kadro. Twente'ye karşı oynuyoruz. Deplasman. Normal gelimiz gene. Takımı çok yormayalım. Garantici oynayalım. Bakalım ne olacak. Evet. Adamlar bastırıyor tabii haklı olarak. Kendi evlerindeler çünkü. Biz de tabii boş durmamışız. 3 tane kaleye bulan şutumuz var. Hatta 4 oldu. Çok güzel. Bizim oyun güzel gidiyor. Palacio gol attı. Asist yapan delikanlı kim? Nuno Gomes. Helal olsun. Nuno Gomes 7 maçta 9 gol atmış. 2 kere man of the match olmuş. Gayet güzel. Oyun adamı olmuş 2 kere şimdiye kadar. Bence gayet iyi gidiyor bu adam. Satarız yakında yani. Morfeo her zamanki gibi ölümlerde. Ben bu adamı bir iki maç dinlendireyim ya. Bu arada Morpheo'nun finishing 12 olmuş arkadaşlar. 11'de 12 olmuş. O da iyi bir değer bizim için. Bakalım kondisyon diyelim. Kondisyonlar ne durumda? 76. Bu adam ölüyor. Bu adam ölüyor. Leandro'yu koyalım abi buraya. Leandro burada dursun bakalım. Evet. Next diyelim, devam edelim. Biraz da dinlensin bakalım Morfeo. Bir asist daha geldi. Gonzalez. Değişik bir oyuncu ya çocuk. Daha çok gelişmesini bekliyorum ben bu arkadaşın ama. Evet. 75 olmuş Baronio. Onu değiştirelim. En azından bu turu geçtik gibi düşünüyorum ben. Baronio ölmüş. Amoroso'yu alalım. O adam iyiydi. Kois yorulmuş. Onun yerine Rosto'yu koyalım. O da defensive midfielder. Koyduk yerine. Harika. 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 Arkadaşlar 2 asist yapan delikanlı Ezequiel Gonzalez. Gayet güzel. Palacio ne yapmış? Maçın adamı seçildi. Fiyatına bakalım. 2800. Palacio'nun fiyatı 2800'müş. Bakalım arttı mı? Benim tezim doğru mu? Bakalım Palacio'nun fiyatına. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 2800'den adamın fiyatı 3 milyona çıktı. Yani ne olmuş oldu? Nuno Gomes 7.5'tu. Hala 7.5 devam edelim onda. Sıkıntı yok. Leandro 9 almış. Fiyatını bilmiyorduk. Bir şey diyemiyorum ona maalesef. Kois 4700 olmuş. 4400 neydi herhalde fiyatı. Gonzalez sürünüyor hala 3400'de. Her neyse geçtik. Draw all team. Tüm takımları kıyasla İskoçya'dan Hibs diye bir takıma eşleştik. Hadi bakalım hayırlısı. Takım güzel gidiyor. Şöyle bir şey yapacağım şimdi. Bu arada takımın durumu nasıl? Nuno Gomes 97. Bir daha gidelim. Arttı mı? Artmadı. Tamam, şimdi şöyle yapalım.
Unused değil de shooting kısmına gelelim. Gördüğünüz gibi shooting'de şöyle bir ayar var. Shooting'de fitness light, tactic light, skill light. En çok yani en üst seviyede shooting çalıştırılıyor. Ben ne yapacağım şimdi buradan gelip position'a gelip striker'ların hepsini ki vakıf genç oyuncuları koymuyorum bu arada, bilginiz olsun. Bu oraya biraz olgunlaşmış arkadaşları koyacağım ki finishingleri, dribblingleri artsın. Şimdi bu bize lazım. Morfeo nasıl çalışıyor? Morfeo biraz daha bu adam şey yapsın. Ben biraz Morfeo'yu şey alacağım arkadaşlar. Fitness alacağım. Fitness nasıl? Burada sadece fitness şeyde üst seviyede. Bir de Baronio vardı ya. Baronio'nun da şu an fitness'ı bayağı düşük. Veya gücü yok diyeyim artık. Çok çabuk yoruluyor. Ona da şimdi çözüm bulalım bir tane. Baronio neredesin arkadaşım? Sen de biraz fitness çalış. Bu adamları burada unutmayalım. Unutursak ciddi anlamda diğer özellikle düşer. Şimdi Nuno Gomes'in şeyi 11-16'ymış. Bekliyoruz. Mihalci 12-14 olmuş. Bu herif bu arada artmış. 11-13'tü hatırlarsınız. Bu herifinki 13'tü. Hala artmıyor. Bekleyelim. Bakalım görelim ne olacak. Evet. Bir maçımız var Venezia ile. Venezia'da enteresan bir takım. Niye enteresan takım? Garip, güçlü bir takım diyebileceğim bir takım. İçinde Magalhaes diye bir adam var. Federico Magalhaes diye. Bu adam ciddi anlamda deli dehşet bir oyuncu. Çat çut gol atıyor yani. Öyle söyleyeyim. Tehlikeli maç. Baronio. Abi böyle bir şey var mı? Baronio gol atıyor. İki oyuncu aynı zamanda sakatlanıyor ya. Palacio'nun yerine bu adam, Morfeo'nun yerine mecburen bu adamı koyacağız. Oyunun iki tane kilit oyuncusu gitti. Çok da iyi olmadı yani. Hadi hayırlı olsun bakalım. Koyis çalışıyor mu? Çalışmıyor. Bir ikinci golü bulsaydık rahatlayacaktık belki ama tehlikeli takım ya. Tehlikeli takım.